Bu hayatta e, yaşadığımız, okuduğumuz, bildiğimiz e, kadarıyla birçok şeyi e, kendi, mesela ben hayatta bana o zararlı, bu faydalı, şu, hiç, hiçbir şeye bakmam. Ben kendi vücuduma, hani herkes kendi doktorudur derler ya, bu hayatın her anında, yaşamın her e, noktasında böyledir. İnsan kendini bilmelidir. E, kendini bildiği anda hem doktoru olur, hem hayat, e, bir sürü bir sürü farklı farklı şeyler çıktı. İşte psikolo-, psikologlar çıktı mesela, e, açıyorsun bir yerleri, bakıyorsun operatör doktor, psikolog bilmem kim, e, yok psikolog o. Yani hayat öyle bir hale e, geldi ki, hayat öyle bir zaman, öyle bir zaman dilimi içinde yaşıyoruz ki her şey e, paraya çevrilmiş durumda. Her şey para olmuş durumda. Herkes e, acaba ben e, nasıl para kazanırım, nasıl e, bu durumdan e, vaziyet çıkarırım konumunda. Şimdi bakıyorsun e, kimi aşıya e, karşı, kimi e, aşı içinde, kimi maskeye karşı. Ya bu hayat, şimdi bakıyorsun, görüyorsun dünyanın birçok tarafında gelmiş öyle ya da böyle, işte bir sürü hani yıllardan beri komple teorileri e, vardır bu hayatın içinde. Doğrudur, yanlıştır bilemezsin, e, anlayamazsın, çözemezsin. Şimdi bu gündemden geliyorum ben, gündem içinden geliyorum. Bilemezsiniz. Yani e, şimdi kişiye göre herkes, her kişi aynı değildir. Şimdi kimine mesela çok e, ağır yapmıştır aşı, kimine yapmamıştır, kimi farklı. Annem babam oldu benim, üçüncü dozu oldu. Çok şükür e, hiçbir şey e, göremedi. altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş yaşında annem babam, Allah uzun ömür versin. E, hiçbir şekilde e, hiçbir sıkıntı yok. Bilemezsin yani. Şimdi diyor ki o öyle, bu böyle, şu şöyle, bu böyle. E, sonuç itibariyle bu dünyanın içinde farklı farklı diyorum ya, teoriler üretiliyor e, hayat dilimi içinde. Ama e, şunu bilmek gerekir ki biz